Herkese yeni bir Seven Days to Die bölümünden selamlar arkadaşlar. En son tüccara gittim, görev verdim. Bilmiyorum sizle birlikte mi yaptım? Değil. Küçük motosiklet parçaları çıktı. Gidonu da yapmıştım zaten. Evet, sonunda hatırladım. A'ya basalım ve üretelim. Alalım artık. Ondan sonra ne yapacağım? He, ticaret yolu. Götür. Tekrar aynı yere gideriz. Gezeriz. Getir kaça satıyorsun? 500'e satıyorsun. Burası. Ticaret yolları açmaya gidiyoruz zaten. Evet, şunları ver. Motor çıkarsa ağlarım ama ver. Port mu geliyor diye kontrol ettim de. Neyse, benzinimiz var. Herhangi bir modumuz da burada mı oluyor? Aletler. Cephane. Neyse, bitmek üzere zaten, hemen yapalım gidelim. Artık güzel güzel lootlar yapalım değil mi arkadaşlar? Gerçi lootları fullledik ne? Çaktırmayın. Acıktık. Olur, yemek yiyelim. Bunları bir tur yiyelim ya. Bundan iki turda içecek. Şimdi arkadaşlar daha 7 saniyesi var. Hemen yapalım gidelim. Kanlaya da bayağı az kaldı. 1-2 bölüme Kanlayı bulur. 1-2 bölüm sürer Kanlaya ulaşmamız. Tak, yalnız ölmedi o. Bunu hemen yiyelim. Selam. Kaç. Lan binlik mi bunu ben? Oh be. Allah oh be. <clears throat> Okum versene. Biraz uykum var bu arada. Biraz hani nasıl diyeyim. Tabii çok büyümemiştim. Sıkıcı konuşursam falan kusura bakmayın. Öf be, ne drift atıyor ha. Oğlum bu ne? Bisikletle aynı hızda gidiyor bu. Ben daha iyi bir şey bekliyordum açıkçası. Neyse. Umarım motor falan satıyordur ya. Gittiğim tüccar. Görev almadım bu arada bizimkinden bilerek. Orada zaman geçirebiliriz bir süre. Tamam, hadi gidelim ona. Bu ne ya? Çok tatlı tipe bak. Böyle bir esas alalım.
Bana lan F10, F11 ne varmış? Deco Suite, YouTube, Save Name, Coordinate, Save Perk. Vallahi bilmiyorum, ilk defa görüyorum. Hop buna da zıplıyor. Hoplayıver çekirge. Zıplayıver çekirge. Tamam tamam. <laughs> Arkadaşlar Twitch yayınlarımıza bekliyorum hepinizi. Orada Minecraft oynuyoruz şu anda. Aldım Mod 9 oynuyoruz mod paketini. 400'den fazla mod var. Gayet keyifli sürüyor benim için. Aa, aa. Ya. Bunu da doldurdum ben. O kadar yaklaştırmadan okumu, o madem okunu geri alayım. Okumu. Konuşamadım. Neyse tamam. Burnum kaşınıyor. Hapşırık geliyor. Oha. Ya her şeye bastım. Gazı bıraksam çıkar mı? Çıkmıyor. Hapşırık gelmedi. Ezemedim. Neyse. Yok bir şey. Devam edin. Devam devam. Yok bir şey yok bir şey yok. Görmüyorum ki. Yine ezemedim. Sakın vurmayın. Oğlum bu ne lan? Çok kötüymüş bu şey ya. Neyse bisikletten daha rahat ya. Ama kötü yine de yani. Ticaret yolları yukarıda aslında. Ben niye buraya döndüm ki? Bir an hep burada yine burada takılacakmışız gibi hissettim. 3 bölümdür aynı yerde takılıyoruz, gerek yok. Böyle yürüyor muymuş lan o aslan? Burası niye bu kadar zombi kaynıyor ya? İleri döneceğiz. İleriden sola döneceğiz. İleri döneceğiz ne ya? Hoplayıver çekirge. Oh yavaş. Zıplayıver çekirge. Lan yanlış indim. Doğru yoldan gidiyorum. Tekrar sola döneceğiz. <laughs> Burası mı tüccar diyor? Bir dakika, bu arada görev almışım. Önce bir görev yapalım mı arkadaşlar? Ay pardon. Ay. Kolumu kaşıyacaktım altı üstü ya. Sakalımla kaşıyorum da. Kaşıyorum. Kardeş ben engelliyim, bu da kanıtı işte. <laughs> Neyse şunları gönder. Savage Country var orada. Backrooms'a gidiyor. Backrooms'a gidiyor arkadaşlar. Çok sorgulamayın, devam edelim. Yani çok sorgulamaya gerek yok. O yüzden devam edelim. Geliyor. Yani görmeden de vururum aslanım. Önce bir lootlayacağız biliyorsunuz. Ananı avradını zıp. 3. Ne zıplıyorsun lan öyle? 3. Gelmiyor değil mi? Şerefsiz ya, öyle zıplanır mı lan? Bu hassası ya. Bak tabanca bulacağımı hissediyordum ya. Bir level bulmam çok. Tabanca. Bak bak bak. Totona totona. Ha. Bak lan geldik enayi. Bilmedim gibi hissediyorum ama öyle. Hop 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 hop. Hop, hop. Mermi nereden çıktı acaba? Kapalı olarak. Göster. 6 level miydi o? Oy! Oy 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 oy. Buralarda normalde zombi spawn olup kırması lazım da zombi spawn olmadığı için ben kırıyorum.
Oha. Bir vuramadım gitti ya. Zannettim ölmedi ya. Ne yazıyordu oradan? Mask mı? Müzik. Müzik. Yağ da at ya. Ben kırmış dediğim gibi. Bulutta da öğrendi dedim. Pek de önemli değilmiş. Yere git lan. Küçük silahlarda. Yani buna. Seni var ya döverim ha. Küçük alanlardaymış pardon. Nerelere gidiyor? Burada kilitli. Burada kilitli. Kanka karşılama ekibi misin? Gel buraya. Gözümden kaçma. Lootlanmıyor. Bak etrafını karıştırıyor. Modlu da 50-60 saat oynayınca karışıyor arkadaş. Attın aşağı. Bunları da öldürelim. Beleşten leveldir arkadaşlar. Nerede lan devam? Var mı devam? Oğlum buralar zombi kaynıyor. Sebebi ne bunların? Ne kadar? Güzel zombi. Ah be, o değdi bence ama neyse. Buraları kontrol edelim. Bir şey yok gibi. Merhabalar. Bir de benimle birlikte mi atladı? Abi. Havada zıplarken nasıl vurmayı beceriyorsun? Zıplarken nasıl vurmayı beceriyorsun? Zıplarken nasıl vurmayı beceriyorsun? Öldün mü? Öldün mü? Ölmediyse emin olalım ya. Ölmemiştir falan belki. Olmaz. Allah falan koruyor. Baksana da.
Aynen yer mi Anadolu çocuğu? Yemez tabi. Tamam mı? Bitti mi? Salak oyun. Geberdi tut da bu işte. Bakmaya bile gerek. Bu kadar mı? Para ediyor mu? Da var. Bu zaten. Zaten değer var. Ha, burası ta en baş. Tamam hadi gidelim. Bir baştan. Ben level atladım. Şimdi arkadaşlar makineli tüfek ustasına veremiyorum. Yay vermeye şu anda gerek yok. O yüzden dayanmaya gidelim. Makineli tüfeğe geliştirelim. Dayanmada 4'e ulaştım. Ha, ben bunların hepsini modlu da fullledim de işte artık ya online olduğu için ya modlu olduğu için. Videonun dakikasına saat kaç diye baktım. Çarptım. Korktum bu arada. 3K XP verdi. Gücünü siz düşünün. Bunları atabilirim. Yat yat daha gelmedi. Abi bir yürü git ya. Allah. Buradan içeri gitmeyi deneme. Kimse. Adamın arkasından geçti, duvara çarptım mızrağın. Duydunuz değil mi sesi? <laughs> Böyle bir şey var mı bilmiyorum da. Kimse yok. Şuradan zombi çıkıyor zannettim biliyor musunuz bunu? Dövecektim. Yan ekrana gittim. Yürü git lan. Aynı yerde. Aynı zombi mi doğarmış? O kadar şeyden medkit şeyin loot'undan bir tane şey bile çıkmadı değil mi? Aloe vera kremi. Buyur yine çıkmayacak. Burada polimer çıkıyor arkadaşlar. Çöp çıkıyor. Burayı lootladıktan sonra da videonun sonuna artık. Dolar diye düşün. Tüccara da gider miyiz?
Etmeye çalış. Abi zombilerin hepsini şeye attı değil mi? Loot'a attı galiba. Çünkü bakın burada daha çok zombi çıkıyor. Buralarda. Burada değil miydi lan? Yere git lan. Yere git lan. Öldü mü? Aa ölmüş, çok pardon. Ne bileyim dayı, iki tane mızrak güçlü saldırısına, arbalete, tabancaya falan ölmeyince Allah falan zannettim ben kendisini. Bakın yine burada da zombi az. Allah aşkına hepsini loot'a attın değil mi ya? Böyle surprise burada izleyecekler şimdi. Yer mi Anadolu çocuğu? Yer mi Anadolu çocuğu? Gelişe bak, vuruşa bak. Aha. İyi satarız. Satarız. Pantolonla göğüse takılıyor zaten. İkisi de var zaten. Ne de var. Kanat bunları şey yap. Buna gerek yok. Bunda buna gerek yok. Kaç dakika var? Tamam ben yetişiyorum. Motoru bulabilirsem. Bu yolu takip edince ya. Drop'u da hemen yanına atmış. Drop'u da alırız yolu. Ya da drop'u alır yolu videoyu bitiririz. Bip bip. Çok uykum geldi ya. Canım bayağı gitmiş.
Akü ortada, <laughs> motor aşağıda. Vay yokuş da çıkıyor. Ay. Satarız. Ya onların kitim yok. Ben bunları satarız diyorum da. Oğlum merhaba. Ne yapıyorsun? Buraya helikopterle iniyorum. Demeyen. Ne haber?
Sir, could you be any louder? You trying to wake the dead?
Ne diyor la? Şunu sat. Sat bunu sat. AK-47 makineli tüfeği güç level. Neyse arkadaşlar, izleyen herkese teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve bay bay.
Time to move on.